Okumuş olduğumuz ayeti kerimenin mealinde Allah-u Teala her canlı ölümü taracaktır buyuruyor. Evet. Beraber ahirete irtihal eden hak ve hukuk kendi helal et ettirilmesini helal olsun. Helal, helal olsun. helal, helal olsun. olsun. Allah-u Teala helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Allah-u Teala kendisine rahmetiyle, mağfiretiyle, merhametiyle muamele eylesin. Tümlerimizin akıbetini, sonunu hayırlı eylesin. Amin. الله اكبر